Ee, Haluk Bey hoş geldiniz yayınımıza. Saygılar, hürmetler dileriz. Ee, şimdi önce e, bu organizasyonla ilgili duygularınızı alayım. Çünkü bu yıl e, açıkçası hani salgın olmasaydı tam anlamıyla böyle ihtişamı da yansıtma imkanımız olacaktı. Ama salgın birazcık da olsa en azından katılımı etkilemiştir diye düşünüyorum. Yurt dışından da çok talep vardı sanıyorum. Önce bir nasıl gidiyor Teknofest, salgına rağmen yolunda mı? Onlarla ilgili biraz bilgi alalım, sonra başka sorularım olacak.
Evet, selamlar değerli İbrahim Bey, değerli konuklar, Yusuf Bey, İbrahim Bey ve Metehan Bey. Teknofest tüm heyecanıyla başladı, devam ediyor. Dediğiniz gibi koronavirüs salgını tabii ki etkiledi. Maalesef bu yıl ziyaretçilere kapalı. Sadece yarışan takımların temsilcileri, yarışmacı arkadaşlarımız Teknofest'te, Gaziantep'te bu sene yarışmalarını devam ettirecekler. Biz salgına rağmen yıl boyu yarışmaların tüm aşamaları adım adım yoğun bir şekilde işte online e, toplantılarla takip edildi. Takımlar çalıştılar. İşte az önce de roket yarışmasını e, e, Yusuf Bey detaylı anlattı. Çok büyük bir heyecan gerçekten. Teknofest biliyorsunuz ikinci yılında dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali oldu. Bu bir anlamda aslında ülkemizin yediden yetmiş yedi adeta bir dip dalgası gibi teknolojiye, yeniliklere, geleceğine ne kadar sahip çıktığının da çok önemli bir göstergesi. Ülkemizin de özellikle gelişen teknolojik alanlardaki geleceğe dair iddiasının da çok önemli bir yansıması. Tabii şu an biliyorsunuz Teknofest yirmi dört Eylül'de başlıyor ama öncesinde bazı yarışmalar şu an başladı. Roket yarışması başladı. İşte Kocaeli'nde elektrikli araçlar yarışması başladı. Bugün otonom araçlar kategorisinde robotaksi yarışması başladı. Gerçekten Teknofest çok büyük bir organizasyon. seksen bir ilimizden katılım var. Düşünebiliyor musunuz? seksen bir ilin tamamından katılım var. Dünyanın seksen dört ülkesinden başvuru bu sene yapıldı. İşte yirmi bin yüz doksan yedi takım, yüz bini aşkın yarışmacı başvuru yaptı. Çok büyük bir heyecan ee, ve bu sene inşallah e, Doğu'nun kadim topraklarından olan Gaziantep şehrimizde bu sene yirmi dört Eylül'de yarışmacı takımlarla birlikte orada e, Teknofest e, başlayacak.
Peki Sayın Bayraktar, şöyle bir sorum olacak. Şimdi e, Bayraktar ailesi bir bayrak dalgalandırıyor aslına bakarsanız. Gençlere rol model olmak e, hem neyi hissettiriyor hem de bu yola girerken ya bu işler çok zahmetli işler. Biz işte bir teknoloji firmasıyız, bir sürü de işimiz gücümüz var. Biz kendi yolumuza gidelim demek yerine niye böyle büyük bir taşın altına elini koyma ihtiyacı hissettiniz?
E, açıkçası biz dediğiniz gibi yani ben bugün roket yarışmasında e, bugün e, yarışma takımlarını izliyoruz. Her birisi, her biri bir yıl boyunca çalışıyor, emek veriyor, alın teri döküyor. Belki üniversitede hiçbir dersin o kadar çalışmıyor ama takım halinde, işbirliği halinde o yarışmalar hazırlanıyor ve biz de bunları izleniyoruz. Ben onları izleyince adeta kendi e, ekip olarak bundan yirmi yıl önce e, insansız hava aracı teknolojisindeki başladığımız o adımlar aklıma geliyor. O yüzden bizde, bizler için de gerçekten böyle bir e, böyle bir e, dünya çapında organizasyonun parçası olmak büyük bir gurur. Biz istiyoruz ki girişimcilerimiz, e, gençlerimiz kendilerini belli hedeflere odaklasınlar, odaklansınlar. Ülkemizin geleceği, güçlü, e, bağımsız geleceği için yenilikçi teknolojilere şimdiden hazırlansınlar. Daha liseden, üniversite dönemlerinden bu alanlarda yetiştirsinler, geliş, gelişsinler, takım halinde bu tarz somut projelere imza atsınlar istiyoruz. Bizler belli yollardan geçtik ve şükürler olsun şu an ülkemiz bağımsız bir şekilde insansız hava aracı teknolojisinde hem kendi coğrafyasında hem de ihraç etmek suretiyle birçok farklı ülkede bu teknoloji e, kullanılır hale geldi. Biz bir zamanlar bunu parasıyla dahi satın alamıyorduk ama artık bu teknolojiyi dünyada da en iyisi olacak şekilde, en etkin olacak şekilde yapabiliyoruz. Bunun örneklerini sadece savunma alanında değil, enerji sektöründe, finans sektöründe, eğitim teknolojilerinde, ulaşım teknolojilerinde milli teknoloji hamlesi dediğimiz katma değeri yüksek, stratejik açıdan önem arz eden tüm alanlara bunu gençlerimizle yaymamız lazım. Bunları yayalım ki e, bu gençlerimiz de artık gör, bu girişimcilerimiz e, yepyeni milli teknoloji hamlesiyle yepyeni bir girişimci tipi ortaya çıksın. Ülkesi ve insanlık için çalışan, servetini değil e, katma değerini büyütmeye odaklı, sermayeyi para olarak görmeyen, en büyük kıymetin insan olduğunu bilen, bilen e, fikirle, fikirden projelere, projeden ürünlere buraya, bu ekosistemi güçlendirelim, güçlendirelim ki birçok başarı örneği ortaya çıksın ve ülkemiz geleceğe emin adımlarla ilerlesin.
Peki var mı konuklarımızda sormak istediği bir şey Sayın Bayraktar'a? Ee,
Yani ben sadece <clears throat> teşekkür etmek istiyorum. Ee, aksi takdirde Şakir Zümre'yi sobacı yapan zihniyet bizim çocuklarımızı da Avrupa'nın pazarında, Amerika'nın pazarında üç kuruşa muhtaç edecek bir beyin göçüne maruz bırakabilirdi. Yüz binlerce gence hem sanayiyi pratikte işleterek e, büyük bir e, istihdam imkanı sağlıyorlar. Hem de bu ülkenin milli anlamda savunma sanayini yürütebilmesi açısından adeta yetenekleri kazandırarak e, bu ülkeye hubbül vatan minel iman zihniyetiyle hizmet ediyorlar. Sadece teşekkür edebilirim.
Sayın Keleş var mı bir sorunuz yoksa ben bir iki soru daha soracağım.
Ee, ben soru değil de ben özellikle teşekkür etmek istiyorum. Yani bizim çocukluğumuz ve gençliğimiz döneminde bir cümle vardı. Bizden bir şey olmaz, biz yapamayız cümlesi adeta bizi psikolojik bariyer olarak engelliyordu hep. Fakat şimdi gördüm işte biraz evvel e, ka, e, videodasında da pırıl pırıl gençlerimiz çok güzel şeyler üretiyorlar. Yani bu hem kendimize güveni artırıyor, psikolojik bir desteği var bunun. E, bir de E, geleceğin sektörlerinden biri olan savunma sanayi, ki savunma sanayi lokomotif sektörlerden biri. Burada üretilen imkanlar başka sektörleri de etkileyebiliyor, tetikleyebiliyor. O nedenle özellikle Bayraktar grubunu hakikaten çok te- tebrik etmek lazım. Türkiye'ye ciddi bir ivme kazandırmış oldular.
Sayın Bayraktar, şöyle bir sorum olsun o zaman. Ee, şimdi milli teknoloji hamlesi e, bir topyekün mücadele <laughs> anlamına da geliyor. Siz baktığınızda e, bunu konuda siyasi iradenin önemli olduğunu düşünüyor musunuz? Çünkü Türkiye zamanında da uçak üretmiş. Hatta e, geçtiğimiz günlerde Sayın Kılıçdaroğlu kim kapattı onları biliyor musunuz diye bir çıkış yapmıştı. Tekrar tartışma gündeme gelmişti. Yani bir e, üretmek, e, bu ekosistemi oluşturmak ama bir de korumak meselesi sanıyorum önemli. Milli teknoloji hamlesiyle ilgili görüşlerinizi alabilir miyim? Bir de bu koruma meselesi, yani bu iklimi oluşturma ve ardından muhafaza etme meselesini.
E, kesinlikle e, İbrahim Bey, yani bu tarz e, yenilikçi, Ar-Ge sabır işi bir anda hiçbir şey bir anda en iyiye ulaşmıyor. Adım adım oluyor ve bu adım adım olurken tüm süreçlerin her aşamasında, yani fikir aşamasından proje aşamasına, prototip aşaması, tüm aşamalarda ülkedeki o konuyla ilgili tüm iradenin bu işlere sahip çıkması gerekiyor. Bunlar milli meseleler, ülkemizin bağımsız geleceği için atılan adımlar. Yani insansız hava aracı da öyle bir alan, savunma teknolojilerindeki diğer alanlarda, ama bunun gibi sağlık teknolojisi de öyle bir alan Türkiye için. Gördüğünüz işte geçtiğimiz e, Nisan ayında e, Baykar, Aselsan, Arçelik ve Biosys isimli e, yoğun bakım ventilatörünü geliştirmiş girişimci biz bir araya geldik. E, savunma teknoloji firmaları ve bir yandan e, beyaz eşya firması, bir yandan da girişimci firma. E, dünyada harıl harıl belli ülkelerin yoğun bakım cihazı, vantilatör cihazı aradığı durumda biz on beş günde bu cihazı geliştirdik. Ülkemizin hizmetine sunduk ve şu an Türkiye bu cihazların binlercesini dünyaya ihraç eder hale geldi. Bu çok önemli bir güçtür. E, bu bizim e, çok önemli bir e, potansiyeldir ve bunun başarıya ulaşması için tabii ki siyasi iradede tüm e, makamların bu işlere sahip çıkması lazım. Yapmak zor, yıkmak çok kolay.
Bravo.
E, biz yaşadığımız tecrübeden de bunları e, çok açık bir şekilde gördük. İstiyoruz ki biz güçlü bir ekosistem kurulsun. Milli teknoloji hamlesi de bunun şemsiyesi olsun. Sadece savunma sanayi değil. Yani bugün bizim bağımsız geleceğimiz için e, sağlık teknolojilerinden, e, eğitim teknolojilerinde her alanda kritik olan tüm teknolojilerde özgün bir şekilde, özgün bir şekilde kendi ihtiyacımızı karşılayacak şekilde ürünlerin ve teknolojilerin geliştirilmesi lazım. Bundan dolayı bu sene Teknofest, dikkat ederseniz biyoteknoloji inovasyon yarışmasından insanlık yararına teknolojilere, çevre ve enerji teknolojilerinden eğitim teknolojilerine kadar çok farklı e, alanlarda e, yarışmalar e, düzenledik. Dolayısıyla Milli Teknoloji Hamlesi de bunun aslında bir üst e, şemsiyesi. Yani bundan yirmi otuz yıl önce liseli gençlerimize biz hepimiz o, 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 o çağlar, e, o yaşlarda olduk. Lise, üniversite dönemlerinde ülkemizde e, işte ben okurken Teknopark bir iki tane vardı. Şu an ülkemizde sekseni aşkın Teknopark var. bin beş yüzü aşkın Ar-Ge merkezi var. İşte böylesine yarışmalarda liseli gençlerimiz roket e, geliştir, geliştirmesi yapıyor ve o roketi fırlatıyor. O heyecanı yaşıyor. Yani burada roket e, sadece bir savunma sanayi ürün değil roketler. Bugün sivil uyduların ve birçok ürünler bunlarla atılıyor ve içerisinde malzeme biliminden elektroni, e, elektroniğe, meka, e, mekanizmalardan aerodinamiğe çok farklı bilimsel e, içerik var ve e, Batı'da da roket, roket bilimi olarak adlandırılır zaten. Yani biz liseli gençlerimize şimdiden bu alanları motive ediyoruz ki ve bu birçok e, farklı, sadece savunma alanında değil tüm diğer alanlarda zaten bizim savunma alanındaki firmalarımız da teknoloji firmaları aslında. Bunun bir örneğini yoğun bakım vantilatör cihazındaki yaşadığımız tecrübeyle e, göstermiş olduk. Yani teknoloji aslında bütün sektörleri yatayda kesen, hepsine hitap eden e, bir alan artık. Elektronik artık tüm alanlarda var, yazılım artık tüm alanlarda var. Dolayısıyla Teknofest gerçekten çok önemli bir dalga oldu. Ama milli teknoloji hamlesi dediğimiz, yani bunun ülkemizdeki tüm diğer alanlarda e, e, yayılması ve bu stratejinin, yani bunu e, dünya yapıyor. Almanlar kendi ülkelerini dünyada bir numara yapmak için e, bir strateji ortaya koyuyorlar. Buna Endüstri dört sıfır diyorlar. Japonlar buna Toplum beş sıfır diyor. Biz de Türkiye olarak kendi iddiamızı, kendi geleceğimizi, kendi ihtiyaçlarımızı önceliklendirerek buna milli teknoloji hamlesi stratejisi olarak e, adlandırıldı ve buna uygun olarak e, devam ediliyor.
Peki e, Sayın Bayraktar, şöyle bir sorum da olacak. Samimiyetle cevap vereceğinize inanıyorum. Şimdi zaman zaman e, Bayraktar ailesine hedef alan haberler medyada çıkıyor. Özellikle de e, muhalif olduğunu söyleyen medyada çıkıyor. E, şunu soracağım. Bayraktar ailesi bugünlere gerçekten dikensiz bir gül bahçesinden yürüyerek mi geldi yoksa zorlu mücadeleler verdiniz mi? Bir bunu soracağım. Bir de en son işte bu elektrikli otomobille ilgili e, yine bir haber yapılmıştı. İşte TÜBİTAK'tan teşvik almışlar e, öğrenciler için bir milyon lira harcanmış diye ki ben şöyle söyleyeyim, yani TÜBİTAK buna vermeyecekse neye verecek bu teşviği diye düşünmüştüm. Bir de bugün Deneyap atölyeleriyle ilgili sonuçlar da açıklandı. Vakit kalırsa Deneyap'tan da biraz bahsetmenizi rica edeceğim. Önce ama şu dikensiz gül bahçesi meselesini biraz konuşabilir miyiz? Yani Bayraktar ailesinin önüne hep kırmızı halılar mı serildi bugüne kadar?
Şimdi tabii e, maalesef yani e, bizim yirmi yıllık bir geçmişimiz var. Biz e, e, işte Özdemir Bayraktar'ın e, kurduğu e, ve sonrasında ikinci nesil benim Selçuk Bayraktar, Ahmet Bayraktar ailece başlattığımız bir girişimin yirmi yıllık bir geçmişi var.
Mini sınıfı insansız hava araçlarla başladık. Yani bundan on üç yıl önce Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine giren ilk insansız hava aracı olan Bayraktar Mini insansız hava aracını biz ülkemize teslim ettik. Sonrasında bugün Bayraktar T B iki olarak adlandırılan e, taktik sınıfı ve e, artık e, hem sınır içi sınır dışı operasyonlarda yoğun olarak kullanılan sistemi ve yine en son Akıncı sistemini geliştiriyoruz ve bütün bu serüvende tabii ki e, yaşadığımız olumsuz anlamda değerlendirilecek onlarca e, onlarca nokta var. Yani hiç hiçbir şey böyle bir anda olmuyor. Birçok engeller aşıla aşıla. Yani bundan yirmi yıl önceki atmosfer ve iklimin bugünle karşılaştırılabilir değil. Yani Türkiye yirmi yıl önce savunma sanayinde yüzde yetmiş oranında, yüzde yetmiş seksen oranında yurt dışı bağımlılığı olan bir ülkeydi. Ama şimdi artık son on beş yıldaki atılan adımlarla e, bu bağımlılık oranı yüzde yirmilere e, indirildi. Ama hiçbir şey bir anda olmadı. Alışkanlıklar, e, yani Türkiye e, savunma sanayi özellikle yurt dışından hazır alıma dayalı, yurt dışındaki ürünlerin teknik özelliklerinin e, şartnamelerde tanımladığı bir yapı halindeydi. Ve maalesef biz dışarıya bağımlı kafalarla çok uzun mücadeleler ettik. Birçok birçok noktada havlu atma noktasına geldik ve yaptığımız işlerin hiçbirinde, bugüne kadar yaptığımız Ar-Ge faaliyetlerinin hiçbirinde çalıştığımız kurumlardan en ufak bir Ar-Ge desteği almadık. Bu işleri yapmak için en ufak bir devlet bankasından veya başka bir bankadan kredi çekmedik. Her zaman kendi imkanlarımızla, ki onlar çok mütevazi imkanlardı başladığımız, yani bundan yirmi yıl önce başladığımızda çok mütevazi imkanlarla başladık. Mini sınıfından, yani ufacık uçaktan başlayarak adım adım her zaman yaptığımız işleri somut çıktılarla ortaya koyduk ve böyle e, ilerledik ve e, yurt Türkiye'deki e, ola, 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 ola gelmiş dışa olan bağımlılık, e, işte bizim e, yap, yani yurt dışındaki yapılan ürünler işte daha iyi olur gibi zihniyetlerle mücadele ede ede bu noktaya geldik ve her zaman masada değil sahada bizzat geliştirdiğimiz teknolojilerle geliştirdiğimiz ürünleri ortaya koyarak ilerledik ve bunları yaparken birçok engellemeler tabii ki yaşandı. Ancak Allah'a şükürler olsun şu an geliştirdiğimiz bu teknolojileri ülkemize, silahlı kuvvetlere, emniyet teşkilatına ve birçok kuruma teslim etmiş durumdayız. Terörle mücadelede, yurt dışı operasyonlarda kuvvet çarpanı olarak müthiş katkısı var. Sadece bununla kalmıyor. Ukrayna gibi havacılıkta yüz yıllık birikim olan bir ülkeye biz bu teknolojiyi ihraç ettik. Katar Silahlı Kuvvetleri'ne bu teknolojiyi ihraç ettik ve ihraç etmeye de farklı ülkelere devam ediyoruz. Dolayısıyla e, Bu anlamda yani hiçbir şey kolay olmadı. Her şey adım adım ilerleyerek oldu. Dolayısıyla bu işlerin geçmişini araştırmadan sadece son noktaya bakarak çok kolaycı yorumlara kaçanlara tavsiyem bu süreçleri de, doğru ve titiz bir şekilde değerlendirmeleri açıkçası.
Ben bir sual soracağım.
Yani bundan yirmi yıl önce biz beş buçuk kiloluk bir uçakla uğraşıyorduk.
Ya.
on kişilik bir ekip.
Şimdi bir buçuk.
Şu an aynı çekirdek ekip çok daha büyük bir ekiple beş buçuk tonluk dünyadaki kendi klasmanındaki en ileri teknolojik seviyede olan ürünlerle uğraşıyor ve e, dikkat ederseniz artık dünya basınında, basınının da Türkiye'nin insansız hava aracı teknolojisinde nasıl bir güç haline geldiğini e, çok detaylı analizler çıkıyor ve bunu bir bundan yirmi yıl önceki bir girişim başardı. Biz istiyoruz ki biz bu yaşadığımız tecrübeler doğrultusunda Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nı kurmamızın sebebi de bu. Gençlerimizin böyle örnekleri çoğaltması, gençlerimizin şimdiden kendilerini hazırlamaları. Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı dışarıdan en ufak maddi destek almayan, sadece kurucuları tarafından fonlanan bir vakıf ve tabii Teknofest birçok paydaş kurum var. Teknofest'in içerisinde destek veren teknoloji firmalarımız var, savunma sanayi firmalarımız var. Ben bizzat Baykar'ın genel müdürüyüm. Baykar olarak biz Teknofest'te çok büyük maddi destek sunuyoruz. İstiyoruz ki bu, bunu biz sosyal sorumluluk, ülkemize adeta bir borcumuz olarak biz bunu kabul ediyoruz. Bu bizim sorumluluğumuz olarak addediyoruz. Gençlerimiz için ve geleceğimiz için ve biz bu sorumlulukla ilerliyoruz.
Peki Sayın Alabarda'nın bir sorusu var. Son dokuz dakikamız bu arada bu bölüm için biraz kısayız.
Evet. Haluk Bey, iyi akşamlar tekrar. Benim sorum şu, bu Teknofest'in iki bin yirmisinde katılan yabancı öğrenciler de var, gençler de var festivale katılan. Acaba bu Teknofest ya da kendi şirketinize ait vizyonda kardeş ve müzahir coğrafyadaki yetenekli bu çocukları da bir şekilde bulmak, ortaya çıkartmak ya da yetişmiş beyin gücünü direkt olarak adapte etmek gibi bir siyasetiniz var mı? Açıkçası ben bunu da merak ediyorum. Çünkü milli teknoloji dendiğinde e, millilik kavramı biraz farklı anlaşılabiliyor. Sizin bu konudaki görüşlerinizi merak ediyorum.
Ee, çok teşekkürler Sayın Alabarda bu sorunuz için. Ee, Teknofest uluslararası bir yarışma, yani uluslararası bir festival. Dünyanın seksen iki ülkesinden katılım var ve dediğiniz gibi biz özellikle mazlum coğrafyalara ve yakın olduğumuz coğrafyalara buralarda Teknofest'in bu faaliyetlerin tanıtılması için e, fa-, aktiviteler düzenliyoruz. Ve bu böylelikle bu e, liseli, üniversiteli yabancı öğrenciler de bu yarışmalara katılıyor. Geçtiğimiz yıl mesela Teknofest'te Take Off girişimcilik zirvesi vardı. Dünyanın çok farklı ülkelerinden girişimciler Tekno, e, İstanbul'a geldi.
projelerini sergilediler ve bu girişimlerden bazıları İstanbul'a yerleştiler. İstanbul bir cazibe merkezi aslında mazlum coğrafyadaki insanlarımız için. E, bu, bu gerçekten çok önemli. Yani dünyanın e, en iyi beyinlerini, en iyi girişimlerin cazibe merkezi olması Türkiye'nin ve bu beyinlerin Türkiye'ye çekilmesi, bu bizim e, ajandamızda olan ve buna dair de
Şu an başvuru yapılan ülkelerde harita olarak ekranda yansıyor Sayın Bayraktar. Epey kalabalık görünüyor.
evet, yani e, tabii Teknofest'te çok büyük bir ilgi var ve bunu da tanıtıyoruz biz farklı ülkelerde. Yani seksen dört ülkeden katılım var. Bu aslında uluslararası boyutta olduğunu çok net bir şekilde e, gösteriyor ve e, sadece bunlarla değil, sadece Teknofest bazında değil, bakın Deneyap Teknoloji Atölyeleri şu an e, otuz ilimizde faal, faaliyet gösteriyor. İnşallah önümüzdeki yıllarda e, Deneyap Teknoloji Atölyeleri tüm e, Türkiye'nin illerine yayılacak. Sadece bununla kalmayacak. Dünyadaki mazlum coğrafyalarda, farklı ülkelerde de bu eğitim modelini biz uygulayacağız ve bunun uygulanması için biz vakıf ve gönüllülerimizle gereken desteği e, sunacağız. E, farklı ülkelerde çünkü yok, çok yenilikçi bir eğitim metodu. Proje bazlı ve yenilikçi teknolojilerin ele alındığı, elektronikten yapay zekaya, kodlamadan nesnelerin internetine e, ve böylelikle e, aslında bir anlamda da bizim e, mazlum coğrafyalarla olan işbirliğimizi ve yine yakın olan yakın olduğumuz ülkelerle olan işbirliğimizi de güçlendirecek. Milli teknoloji hamlesi veya millilik sadece Türkiye'ye has bir kavram değil, tüm bu coğrafyaları kapsayan, karşılıklı e, olarak tüm e, bütün e, bu coğrafyalara umut olan bir hamle aslında.
Bravo.
Son sorumuz olsun e, Sayın Bayraktar. Bir, e, Akıncı ne durumda, nasıl gidiyor? İkincisi de e, insansız hava araçlarında jet teknolojisine geçme yolunda da bir çalışmanız olduğunu biliyoruz. O süreç nasıl ilerliyor? İnsansız jet meselesi nasıl ilerliyor? Ve elbette geleceğe dair vizyon olarak, Türkiye'nin vizyon olarak nasıl bir Türkiye hayal ediyorsunuz? Son beş dakikamız ama.
Yani tabii biz e, Akıncı platform üzerinde ekibimiz çok yoğun bir şekilde çalışıyor. Selçuk Bayraktar liderliğinde teknik ekip e, devamlı şu an testler icra ediyorlar. Ve en son e, takip etmişsinizdir sosyal medyadan yüksek irtifa, yani otuz bin feet irtifa ve yüksek hız testleri gerçekleştirildi. Ve yine e, önümüzdeki dönemde daha da yüksek kırk bin feet irtifaya e, uçuş gerçekleştirecek ve amacımız bu sene içerisinde e, Akıncı platformunu ülkemizin hizmetine sokmak. Akıncı tabii e, işi çok daha farklı bir e, boyuta taşıyacak. Ama e, ve şunu da ifade etmemiz lazım. E, Akıncı türbin motorlu bir sistem. Yani jet motorlu bir uçak aslında. Turboprop dediğimiz pervane var ancak motoru jet motor, e, motorlu. Ve e, Akıncı bizi farklı bir lige taşıyacak. E, taşıma kapasitesiyle, faydalı yükleriyle, radarlarıyla ve farklı teknolojilerle e, bizi farklı bir lige taşıyacak. Ve sonrasında da bizim e, Baykar olarak hedefimiz ülkemizin e, insansız savaş uçaklarında e, ilerlemesi ve insansız savaş uçağı teknolojisinde hızlı bir şekilde onu da geliştirip ülkemizin hizmetine sunmak. Yani Türkiye'de özellikle son on beş yılda önemli e, atılımlar var. Ar-Ge anlamında çok güçlü bir altyapısı var Türkiye'nin. Yani Türkiye'nin üretim ve Ar-Ge altyapısı gerçekten çok güçlü. Yani bunun örneklerini birçok farklı alanda biz görüyoruz. Biz istiyoruz ki bu yaptığımız faaliyetler, işte gençlere yönelik e, bu faaliyetler olsun, Teknofest olsun, bilim merkezleri, Deneyap Teknoloji Atölyeleri, tüm, tüm bunlarla yediden yetmiş yediye bu alanda milli bir seferberlik olsun. Bu işleri yapan girişimcilere sahip çıkılsın ve onlar doğal bir şekilde e, ilerlesin ve e, bu şekilde ülkemizi ileriye taşıyalım hep birlikte.
Peki son sorum şu olacak, biraz latifeli de bir soru olacak ama e, hani bizde bir deyim vardı işte al eti senin kemiği bizim diye. Öyle oluyor mu acaba? Hani çünkü e, Bayraktar ailesi ya da işte Baykar'a yönelik çok fazla teveccüh gösteri oluyordur muhtemelen. Bu tür şeylerle nasıl karşılaşıyorsunuz ya da ne yapıyorsunuz bu tür taleplerle ilgili olarak? Onu da merak ediyorum açıkçası. Hani e, yetenekli birini gördüğünüzde mutlaka değerlendirme yoluna gidiyorsunuzdur ama yeteneksiz geldiği zaman nasıl manevra yapıyorsunuz? Çok zor bir soru biraz.
Yani tabii çok biz te, Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı olarak biz sonuçta e, az önce de söylediğim gibi e, kurucu ekibimizle birlikte e, Teknofest herkese açık bir festival. Dünyada böylesine büyük bir festival, böylesine içinde yarışmaların, gösterilerin oldu. Maalesef bu sene pandemi nedeniyle e, bunu yapamıyoruz ama bila bedel giriş var, bedelsiz girişi var, ücretsiz bir girişi var. Dünyada hiçbir havacılık festivali, bakın dünyadaki Paris'te veya işte Almanya'da veya Amerika'da hepsi ücretlidir. E, biz taşımasına kadar organize etmek istiyoruz. İstiyoruz ki e, maddi durumu iyi olmayan gençlerimiz de servisine kadar ayarlayıp onların da orada uçaklara dokunmasını, projeleri görmesini, tanımasını, e, orada heves, heveslenmesini, hayal kurmasını tetiklemeye çalışıyoruz. Baykar'da e, bir yandan bizim e, mesela Baykar bini aşkın çalışanı var ama biz bu sene pandemiye rağmen e, ve çok sıkı tedbir, sıkı tedbirlerle sekiz yüz elli kişiyi aşkın staj kabulü verdik.
Stajyer.
Yani adeta çalışan sayısı kadar çok büyük talep vardı. Biz imkanlarımız ölçüsünde bütün bir imkanlarımızı gençlerimiz için, üniversitelerimiz için seferber ediyoruz. sekiz yüz elli stajyere biz kabul verdik.
Peki.
Deneyap Teknoloji Atölyeleri zaten belli bir sınav sürecinden geçerek öğrenciler geliyor ama bunun yanı sıra bilim merkezleri var. Bakın Teknofest bu sene Antep'te düzenleniyor. Antep'te bu arada yani teşekkür etmek istiyorum huzurlarınızda.
Peki.
Ee, Antep Valimiz Sayın Davut Gül, Antep Belediye e, Başkanımız Sayın Fatma Şahin inanılmaz destek oldular. Ee, tabii bir yandan bizim Teknofest paydaşları ve Teknofest'i organize eden ekiplerimiz.
Peki.
Antep'te bu sene bakın Teknofest Antep'ten geçiyor. Antep'te bu sene altı Deneyap Teknoloji Atölyesi açılıyor. üç bilim merkezi e, açılıyor. Adeta orada Teknofest e, E, devamında da bilim ve teknoloji alanında önemli adımlar Antep'te devam edecek.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Başarılarınızı devam diliyoruz. Ee, şimdi kısacık bir ara rica edeceğim. Yine birlikte olacağız. Lütfen bizden ayrılmayın.